Arkadaşlar iyi günler arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzda gördüğünüz gibi önümüzde dikiş makinesi var. Singer Tradition marka arkadaşlar. Daha önce videosunu falan çekmiştim. Şimdi arkadaşlar burada kot paçasını şu şekilde kıvırdım. Siyah iplikle diktim. Sabitleştirdim. Şimdi arkadaşlar buna nasıl diyeyim? Şurada gördüğünüz arkadaşlar, şurada gördüğünüz dikiş rengi var. Kahverengi. Birazcık da parlak. Onu dikeceğiz. Nasıl diyeyim? Görünümünü kahverengi yapacağız. Çünkü bu siyah iplik gözükmüyor. Orijinal renkte olsun istiyoruz arkadaşlar. Şimdi dikmeye başlayalım. Daha önce bu işlemi yapmamıştım. İlk videom arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dikme işlemi böyle. Bunları keselim arkadaşlar. Alttakini de keselim. Gelip burada birleştiriyoruz onu arkadaşlar. Buraya ileri geri yapıyoruz arkadaşlar. Sabitliyoruz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi orijinal bir dikiş rengi oldu arkadaşlar. Fazla zorlanmadı. Şu sert bölümlerini görüyorsunuz arkadaşlar. Oralara dikkat etmek gerekiyor. Oralardan yavaş geçmek gerekiyor. Yoksa iğne kırılabiliyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle bir sistem yapacağız. Şimdi malumunuz arkadaşlar, şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar, şu kemer pantolonun arkadaşlar şurası kemerin geçtiği yer arkadaşlar. Kemer buradan geçtiği zaman arkadaşlar şöyle bir durum oluyor. Böyle yukarı doğru çekiyor arkadaşlar kendisini. Şöyle yukarı doğru çekiyor. Ve kemer nasıl diyeyim şekilsiz duruyor arkadaşlar. Bunu arkadaşlar şu şekil buraya sıkıştırıp şuradan dikeceğiz arkadaşlar. Nasıl olacak arkadaşlar göstereyim onu. Daha önce yapmış olduğum kot pantolonda şu şekil. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurası böyle. Şurasını diktim arkadaşlar. Bu buraya girdiği zaman yukarı kaymıyor arkadaşlar. Belden yukarı doğru kaymıyor. Bu şekilde buradan dikiş yapacağız. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Göstereyim onu. Yine burada göstereyim onu. Şunu açalım. Arkadaşlar bunu aşağı doğru böyle bastırıyorum. Şuradan arkadaşlar kalemle çiziyorum. Çizdiğim yeri dikiş makinesiyle dikiyorum arkadaşlar. Şimdi göstereceğim onu.
Arkadaşlar yaptığımız işlem şu. Şöyle kemer bu şekil. Şurası üst taraf. Bu şekil aşağı doğru sıkıştırıyorum arkadaşlar. Sonra arkadaşlar şuradan kalemle işaretliyorum. Şuradan kalemle işaretliyorum. Burasını da işaretliyorum. Alt tarafı. Çünkü oradan arkadaşlar şöyle buradan gelecek dikiş şu üstten gidecek, şurayı sabitleyecek arkadaşlar. Kemer burada sabit kalacak. Yani şöyle olmayacak arkadaşlar. Bazen böyle kemerler oluyor ya. Şöyle oluyor ya. Böyle oluyor.
Saat 15:30.
Bu şekilde dikiş yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekil şimdi koyuyoruz, yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi buralardan işaret koymuştum ona kalemle. Şimdi şu şekil geçiriyorum. Ve böyle dikeceğim arkadaşlar. Böyle sabitledim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle sabitledim. Buraya kemer giriyor. Yukarı kendini vermiyor. Bombeleme yapmıyor arkadaşlar. Hepsini bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.